Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin. Nasılsın? Umarım iyisindir. Umarım her şey yolundadır. Kapakta ve başta görmüş olduğun gibi aşamalı modunda Master'a ulaşan ilk Türk oyuncular. Dün yayında, gece yayında gerçekleşti. Scared dün yayındaydı. Ben de kendi yayınını izledim. Bayağı bir izledim. Çok güzel maçlar oldu. Onun yayınından bir tane maçı sizlere göstereceğim. Master olma anı değil. Özellikle e-sporculara karşı oynadığı bir tane maç vardı. Bir tane zannedersem e-sporcu vardı. Çok güzel maçlar oldu. Ben de dün hatta aşamalıda bayağı bir ilerledim. Gizemli 2 oldum. Bıraktım. Random oynayarak. Sonrasında Gizemli 3 ve Efsanevi 1 olma hedefim var. Bunları da random oynayarak yapmaya çalışacağım. Çok güzel maçlar oldu dün. Yayında bir 800 kişiye kadar falan ulaştık. Bayağı eğlenceli ve keyifliydi. Bugün de yine oynamayı düşünüyorum. Şöyle bir sıralamayı göstermek istiyorum sizlere. Corwas, Scared ve Master şu an Türkiye'de Master seviyesine ulaşan ilk 3 oyuncu. Üçü de beraber oynuyor zaten. Aşağıda Xerox var. Şu an canlı olarak oynuyor. Az önce baktım kaybetmişti. Şu an maça girdi mi? Şu an maçta ilk başta gelin isterseniz bunların maçını izleyelim. 8250 puana ulaşırsa Master olacaklar. Ve şu an 2-0 yeniyorlar burayı. Bu da şey. Aynen hokey oynuyorlar. Bu hangi maç bilmiyorum da ikinci tur mu? İlk turmuş. Hadi gelin ikinci turuna birlikte bakalım. Buna baktıktan sonra da Scared'ın, Corves'in o Master'ın o güzel maçını bu videoda sizlerle birlikte izleyelim. Dediğim gibi. Aa, diğerine girmediler mi? Şimdi girdiler. Dediğim gibi hani Scared güzel bir video ayarlayacaktır. Aşağıya videonun açıklamasına koyarım. Onun kanalına giderek izleyebilirsiniz. Master olduğu videoyu atar büyük ihtimal. Çok güzel video ayarlayacağını düşünüyorum. Onu ben de izleyeceğim. Ama bu videoda çok güzel olduğunu düşündüğüm şu maçları göstermek istiyorum sizlere de bu Xerox'a giremedik o zaman. Şöyle yapalım. Ekranı açtım. Şu anda kırmızı 1, kırmızı 2, kırmızı 3 olarak ekrana geldi. Hatta bu ekranda böyle karakter seçme yerlerinde geçelim. İlk turu kaybediyorlar. Sonrasında işte olan olaylar başlıyor. Stu, Ash, Surge alıyor bizimkiler. Onlar da Spike, Lou ve Oli alıyorlar. Yanlış görmediysem. Aynen öyle. Karşıda kimlerin olduğunu da göreceğiz. Bu arada maç yerine winner olan bir oyuncu var karşıda görüyorsunuz. Bizde de aynı şekilde Corves'te var. Onların üçü de Master. İki tanesi Master, bir tanesi Efsanevi 3. Bizimkiler de Corvus ve Scared Efsanevi 3, The Master Efsanevi 2 seviyesinde. Şimdi maç başlıyor. Stu ortada, Surge sağda, Ash sola geçiyor. Lou bak neler yapacak. Lou'ya bu maç çok dikkatli bakın. Bu maçı gördükten sonra ulan buradan çok zor kazanmaları ya, nasıl kazanacaklar falan diye düşünüyordum ama işte çok güzel maç olduğu için özellikle bunu göstermek istedim sizlere. Çok güzel süpere orada attı Spike. Master ortada böyle biraz ittirmeye çalışıyor abi. Topu aldı, ileri doğru attı. Ve Demaster Stu'yu çok iyi oynuyor gerçekten. Aşırı güzel oynuyor.
Burada Ash'i direkt indirdiler. Bayağı bir savunmada kalıyorlar burada. Çünkü Lou süperini attı, dondurdu. Bir tane daha süperi var. Hani rakibin kompu gerçekten çok güzel. Bizim komp da güzel ama bizimkini çok iyi oynamak lazım. Ancak o zaman iş yapabilir. Evet, o Maple değil o ya herhalde. Maple mı o? Yok, Oli o. Aynen Oli. Hep karıştırıyorum o yeni gelen iki karakteri. Spike burada gol atıyor mu? Yok. Çok güzel tutuyorlar burada bak şeyi, Lou'yu. Ve Lou'nun da görmüş olduğunuz gibi hiperi var. Şimdi hiperle gelişini düşünün, neler olacak acaba diye. Her şeye rağmen atağı güzel savuşturmayı başardılar. Oli aşağıdan geldi. Topu hemen Oli diyorum. Aynen Oli. Tam burada Scared dedi ki bak süper atıp gelmesin falan diye Ash onu unuttu orada. Corwas orayı kaçırdı. Zaten kendisi de yayında söylemişti. Bu şekilde 1-0 geriye düştüler. Lou'nun da hiperi var görüyorsunuz. Hiperi bıraktı. Master gitti mesela. Master burada kesiyorlar. Çok sağlam kestiler. Scared'ı da bayağı vurdular. Bir tane daha süper attı. Lou'yu görüyor musunuz? Ve bir dakikalık süre var. Corwas orada ne yapacak? Topu almaya atmaya çalıştı. Ve ilk turu böyle kazandılar. Hani bayağı bir ezici bir üstünlük kurdu rakip ilk turda. Şimdi ikinci turda başlıyoruz. Burada çok güzel şeyler olacak. Yalnız iki tane hesap.com.tr gözüküyor. Aynen, bir sağda benimki, bir solda Scared'inki. Şimdi lane değişeceklerdi yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım nasıl olacaktı. Evet, Ash soldaydı. Şimdi sağa geçti. Corwas de sola geçti. Şimdi Ash biraz daha fazla baskı yapmaya çalışıyor orada sağda Oli'ye. Master ortada. Bakalım Corwas oradan seviye alabilecek mi? Hatırlayamıyorum orayı çünkü. Çok oradan hızlı geldi Lou. Canını güzel doldurdu Ash. Böyle ilk gol gelecek mi? Bir atış daha gelmedi, bir atış daha. Gelseydi çok iyi olacaktı. Şu an biz biraz daha önde götürüyoruz. Buradan gol olur mu diye bir Master atak yaptı ama maalesef gol olmadı. Şu an maç ortada gibi duruyor. Geldi yine bir süperle deneyecekler. Tutabilirler mi acaba diye. Ash oraya çok iyi geldi ama yine golü attılar. Bak buradan dönecek maç. Buradan bu maç dönecek. Şimdi orayı kırması çok iyi oldu Demaster'ın. Lou'nun hiperi var. Bakın Lou'nun hiperi var. Bakın. Burası çok kritik ama orada çok iyi geldi Scared. Scared oraya çok iyi geldi. Surge soldan çok iyi geldi. Master ortada ve şu an Scared diyor ki beni bekleyin, bunları alacağız, hiperim var diyor. Aynen öyle, hiperim var, bunları alacağız. Kontrolde kalın diyor orada. İkisi de ölmüyor zaten. Surge sütü de hayatta. Şimdi Corwas topu aldı. Ortaya doğru bırakıyor. Scared sağdan gitmeye çalışıyor Ash'le. Rakibin Lou'su öldü. Topu çok güzel bıraktı ortaya. Şimdi artık baskı zamanı. Hiperi kullanmıyor. Hiperi kullandı. Ha, bir sonraki maçta kullanmayacaktı, hatırladım. Burada birinci oyuncu gitti. Bir süper daha geldi. İkinci oyuncu gitti. Ben giderim topu sana atarım diyor orada. Scared attı abi Master'a. Master da topu attı. Şu an skor 1-1, 1 dakika süre var.
Bir sonraki gol bakalım nasıl olacak. Lou ortada yine. Master harbi çok güzel Stu oynuyor. Yani efsane de dodge atıyor. Soldan Corwas 3 seviye zorlamaya çalışıyor. Aksesuar da bastı zaten. Şimdi 2'ye düştü. Ash çok güzel geldi oraya. Oli atakta biraz Corves'i geriye doğru ittirdi. Çok güzel süper geldi orada. Bakalım abi hiperi harika bastı orada Master. Bakın görüyor musunuz? Orada gol bile gelir büyük ihtimal. Yoksa başka bir şekilde mi gol geliyordu? Vallahi çok iyi orada hiper bastı. Demek ki bir sonraki oyuncu doğdu, topu tuttu. Şimdi tekrardan aynen. Scared burada dedi ki ben geleceğim solda, beni unutturun. Aynen beni unutturun abi. İşte bu videonun işte bu maçın şeyi olur mu tekrarı Scared'ın videosunda bilmiyorum ama ben özellikle bu maçı izlettirmek istedim sizlere. Orada sesli tepkileri bulursunuz. Dediğim gibi açıklamada olur. Scared'ın kanalına da gidebilirsiniz. Ben hani dün izlerken bayağı heyecanlandım bu maçı özellikle. Ve böyle bir video aslında çekmek aklımda yoktu da bu videoda aslında şeyi düşünüyordum ben. Xerox bak hala daha oyuna girmedi. Xerox şey yaparsa maçını izleriz diye düşünüyordum. Ekran gelecek şimdi. Ama maç kaybettiği için master olma anını alamadık kayda. Çünkü ben seviyorum böyle maçları izlemeyi. Scared soldan çok iyi kendini unutturdu. İki oyuncuyu aldı. Sonra da Lou'yu alıyor. Aldı. Topu atmaya çalışacak ama orada dans pisti ve güzel bir şekilde gol geldi. Buradan bakın nasıl çevirdiler oyunu. Şu an skor 1-1 ve şimdiki tura rakip biraz daha değişik başlayacak. Lane değişecekler. S sağda Oli'ye gitmişti. Oli şimdi sola geçecek. Ash yine sağda Spike'a karşı oynayacak. İlk başta zaten ilk turda yenildikleri turda Ash Spike'a karşı soldan oynamıştı. Bu arada arkadaşlar açıklamada bulunan hesap.com.tr sitesine giderek burada Brawl Stars oyununda indirimli ürünler alabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi artık Brawl Pass'te satılıyor. 268 liraya PES alabilir. 383 liraya Brawl Pass Plus, 33 elmas 76 lira. Satın al dedikten sonra ürünümü 3 dakika içerisinde alıyorum. Bu şekilde arkadaşınıza da bu almış olduğunuz kodu vererek onun da kendi hesabına ürün almasını sağlayabilirsiniz. Şimdi bakın. Evet, Spike şimdi diğer tarafa geçti. Oraya doğru geliyor Scared. Çok hızlı geldi. Gol atabilecek mi orada? Hayır, güzel bir deneme. Topu en azından sola doğru bıraktı. Şimdi bakalım orada öldü bizim Ash. Spike orada bakalım süperi var. Leon'un da süperi var. Oli içeride. Bir de Scared'ın arada bir cihazı donuyor. Ona rağmen oynuyorlar. Harbi helal olsun. Şimdi bakalım. Spike sağda. Oraya bıraktı süperini. Scared kaçamadı ama o topu tutarlar mı? Orada bir hata yaptı. Tuttular topu, çok güzel. Çok güzel. Bak. D-Master Stu'yla topu çok iyi bir şekilde çıkarttı oradan. Scared da topu uzaklaştırmayı başardı. Büyük bir baskı var zaten üzerinde bizim takımın. Bir şekilde kırmaya çalışıyorlar. Güzel aksesuar geldi. Süper geldi orada. Şeyden Surge'den. Bakalım oraya tutabilecekler mi? Sağa doğru atıyorlar. Hiperini hala bekletiyor Master. Hala atmıyor. Süperi de atar gibi yapıp fake alıyor. Bak Master yani. Nasıl oynuyorsun ya? Bak. Şu gelişe bak ya.
Abi çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Aha eş. Harika bir atış. Harika bir atış. Harika bir atış. Çok güzel de süper geldi. Böylelikle 1-0 öne geçiyorlar. 1 dakika kaldı maçta. Bir sonraki gol bakalım nasıl olacak. Eşin halen daha hiperi var. Hiperini alt basmadığını söylüyordu az önceki seste. Az önceki durumda hatırlıyorum ben. Hiperi bıraktı. Kaçamadı Scared oradan ama şimdi basabilirim bakalım hiperi. Hala basmadı, beklemedi. Aksesuarı şimdi basarsa çok güzel bir zaman aksesuar. Hiperini hala basmadı bak. Hala bekletiyor hiperini. İşte bu hiperini basmayacağım, bekletiyorum diye söylediğini hatırlıyorum ben. Solda yine kendini unutturdu. Bir anda hiperi basıp çıkıyor mu? Harikasın be Scared. Yemin ediyorum 10 numara kritik an. Bak Lou'yu da orada. Aşırı iyi kesti. Yemin ediyorum çok iyiydi lan. Muazzamdı yani. Dün bak gece saat 1-1.30 mu ne 400 kişi var canlı yayında. Ve diyorlar ki burada kontrolde kalalım. Gitmeye gerek yok diye. Bu maçtan sonra rakip odayı bozuyor. Oynamaya devam ediyor bilmiyorum ama odayı bozuyorlar onlar. Ve Corwas geliyor, gol de attı, bitirdi. Şimdi karşıda kimler var? Unuttum bu arada. Drage mi vardı? Bakalım. Drage, Fate, Gus. Drage zaten e-sporcu. Fate de iyi bir oyuncu. Gus'ı zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bizim oyuncular harika oynadı gerçekten ve sıralamada ilk üçte olan oyuncular da bunlar yanlış hatırlamıyorsam. Ya da bundan bir sonraki oynanacak maç ilk üçteydi. 154 puan aldılar burada. Harikulade bir şeydi gerçekten. Burada tekrardan oyuna bir çık gir yapalım hızlıca. Bir de oyunun içerisine girelim. Çok iyiydi. Bunun full halini Scared'ın kanalında görebilirsiniz. Defalarca söyledim videoda. Hani şimdi çocuğun maçlarını koyuyoruz biz bu videoda. Bir tane maçını izledik zaten. O da benim hoşuma gittiği için böyle. Sizlerle paylaşmak istedim bunu. Şimdi çocuğun maçlarını koyuyoruz. Kendisi de video açacak. Hangi maçları atacağını bilmiyorum ama dediğim gibi sesli halini, daha full halini izleyebilirsiniz. Ama bizim Xerox büyük ihtimal oyundan mı çıktı? Aynen, o devam etmeyecek şu an büyük ihtimal. Belki bir maç daha kaybetmiş de olabilir. Yerel TR'ye geliyoruz. Şu an Kadir bu 8000 puana kadar gelmiş. Xerox 7929. Aslında yine bu iyi sınırda. Çok şey değil. İlk üç bu şekilde. Dünyaya bakalım. Dünyada durumlar ne? 9255. 11.000 olması lazım. Çok büyük puan gerçekten. Pro Ligi'ne ulaşmak bayağı zor. 9000 puanları görüyorsunuz. Bizimkiler nerede? Bak 9000 puanlar var. Bizimkiler 8300 puanda. Corwas, Scared. Demaster nerede? Demaster bak aşağıda, az bir şey daha fark var orada. Diyeceklerim bunlar. Ben de bugün oynayacağım bakalım. Özellikle dünkü yayını izlemek benim de bir hoşuma gitti. Ben de oynayacağım. 1 ay 16 gün var. Ben de Pro Ligi'ne ulaşmaya çalışan bizimkiler bir olsun. Sezon biraz daha ileriye gitsin. Şu an hani çok zor yani. Müthiş zor. Çok çok zor. Şu an ustalar bile yapmak harikulade derecede zor. Dünya çapında sıralamaya yer almak için Pro'ya ulaşmak. Bak abi şuraya bak. Alttaki bak. 1000 puan. Burada puanlar 750-750 gidiyor. Burada 1000-1000 gidiyor. Mesela bundan önce 500-500 gidiyor. Yani 500 çok rahat alacağız. 10 maça yenersek hepsini efsane bir olacağız. Efsane bir benim için yeterli olacaktır. Efsane bir yapsak da şu an Türkiye'de kaçıncı olacağım onu da bilmiyorum ama bayağı kişi efsane bir yapmıştır diye düşünüyorum. Biz efsane 2 yapsak falan olmaz. Efsane de bayağı varmış. Gizemli. Ha tamam burada. Ben oha 1400'üncüyüm. Ben 1400'üncüyüm Türkiye'de. Oğlum kaç kişi? 500'e mi gidiyor bu? 5, ilk 500. Wow. Dünyada ilk 500 neresi yapar? Abi daha o kadar aşağı ineceğim mi? İnerim, ne var ki? Merak ettim yani. Meramı gidermek istemeyeyim mi? Ekran gelecek bu arada. Oha efsanevi 2 var. Oha efsanevi 2 var ilk 1000'de. İşte 500'de. Bak efsanevi 2 Türkiye'de, gizemli 2. Vay canına. İnanılmaz gerçekten. Bu videoluk bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Xerox'un da bir tane maçını göstermek isterdim ama buradalarmış. 29-29. İşte gösteremedik artık bir sonrakine. Normalde bu videoda Xerox'un master olma anını göstererek Scared'ın da belki bir maçını izlerdik diye düşünüyordum ama Xerox maç yenildi. Diğer maçı da giremedi. Hata verdi benim bilgisayar. Hokey'in ilk maçını gördük. İlk turunu bitirmişti. Sonraki şeyde görüşürüz. Akşam ben de yayında olacağım. Bir sıkıntı olmazsa 7-8 gibi yayın açarım. Orada yine efsane bir olmak için uğraşırız. Şimdilik hoşçakalın ve bay bay.